Damadı övüyor, damadı arkalıyor. Nasıl övüyor damadı? Çok iyi bir, çok iyi bir enerji bakanı olarak. Bu paralar enerji bakanı iken gitmedi ki. Ekonomiden, hazineden, maliyeden sorumluyken gitti. Madem çok iyi enerji bakanıydı, keşke orada tutaydın da başımıza bu felaket gelmeyeydi. Bir de diyor ki takmışlar diyor damat, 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 damat kadar taş düşsün başınıza. Düştü zaten. Hayır, keşke ben damat nerede diye başlattım. Çok kızıyorsunuz, mızıyorsunuz. Damat nerede diye söyledik. Keşke benim başıma damat düşeydi, memleket kurtulaydı. Memleketin başına meteor düştü ya. Ay kadar taş düştü ya. Ne damadı? Memleket ezildi. Memleketin başına taş yağdırdınız bu damadın yaptığı işlerden. Esnaf ezildi, çiftçi ezildi, memur ezildi, köylü ezildi. Yoksullar tümden ezildi, perişan oldu. Bir de tutmuş damat kadar. Ya benim, bizlerin damadın damatlığına bir lafımız yok ki. Ne derler? Allah iyilerle karşılaştırsın. Memnunsan ne mutlu. Damadından memnunsan. Biz bu adamın ülkeye yaptıklarından şikayetçiyiz. Damat nerede diyoruz? Ya sağlığını merak ettiğimden, gül yüzünü merak ettiğimden, nur yüzünü merak ettiğimden sormuyorum. Bu yaptıklarının hesabını versin diye soruyoruz. Damat nerede diye.